Herkese merhaba arkadaşlar. Şu oyun sesini biraz kısalım ilk önce. Ses. Evet arkadaşlar. Bugün arkadaşımla beraber Blockman Go'da Bedwars oynayacağız. Oğlum bundan nasıl kalkılıyor bilmiyorum ben hiç oyunu. Ve bunun altını üretmiyor muydu? Üretiyormuş. Hemen arkadaşlar buradan blok falan varmış. Blok alalım. İlk önce bunu alalım artık. La of oğlum ne yapıyor ya bu oyun? Oyunu öğretme bana. Şimdi arkadaşlar şuradan bakalım. Lan oyun kendi kafasına göre bir şeyler alıyor ya. Git lan sen de. Sana ekmek yok. Hemen arkadaşlar bunu da alalım. Evet arkadaşlar aldık. Bu video biraz uzun olacak gibi duruyor. Arkadaşlar 50 takipçi, işte 50 takipçi olmuşuz da kaç takipçiydi lan? Bir saniye hatırlamam lazım. Arkadaşlar hedefimiz 100 takipçi. Bizi takip ederek, bizi destekleyerek şey yapabilirsiniz. Yani bizi destekleyin arkadaşlar. Daha ne diyeyim. Tamam mı? Oğlum bunu da hiç kimse kapatmamış ya. Hemen arkadaşlar şunları ben kapatayım. Evet arkadaşlar kapatalım şöyle. Bugünkü videomuzda Bedwars nasıl oynanılır onu öğreteceğim. Al şunları. Ok yok mu? Neyse arkadaşlar. Ata kızı. Buradan ata kızı alalım. Sağlık alalım bir de. Arkadaşlar artık biz ölmeyiz. Hemen buradan zaten gitmişler arkadaşlar. Biz de hemen şöyle gidelim. Burada bir tane mavi var. Ona şey yapacağım. Kılıcımı çekeyim. Evet arkadaşlar onu böyle düşürelim. Asencın öldürdük diyor gördüğünüz gibi biz öldürdük. Sizin sayenizde öldürdük arkadaşlar. Hemen şuradan bir tane daha elmas çalarsak çok iyi olacak. Neredesin lan? Git lan buradan. Elmas mı çöktü lan? Gel oğlum gel gel.
Şuradan arkadaşlar şunları yersek güçleniyoruz. Aa, uf, ne yapacağız oğlum, her şey arkaya gitmiş ya. Yapacak bir şey yok. Heh. Devam edelim arkadaşlar. Bir tane daha şundan alacağım arkadaşlar. Buradan nik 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 yapacağız. Buradan nik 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 nik. Hoppa, yürü git. Nerede lan o? Nerede lan? Çök lan şunların elmaslarını. Bakın. Bakın arkadaşlar şimdi. Heh. Arkadaşlar şimdi onlar aslında ben bunları tuzağa düşürdüm. Hemen şunları kırmam lazım. Evet arkadaşlar bunu da kırdık. Yatağı yok ettik. Evet arkadaşlar. Bendenmiş, yok edemiyoruz bunu. Oyun arada kasıyor. Arkadaşlar oyun çok kötü kasıyor. Ve maviyi tamamen sildik arkadaşlar benim sayemde. Şarjım kaç lan benim? 32 olmuş arkadaşlar. Şurada koşma tuşu var. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Devam. Başka nereden? Şuradan gidelim arkadaşlar. Hemen koş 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 koş. Gel lan kırmızı. Gel lan. Koş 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 koş. Onların yatağını da yok edeceğim arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar devam edelim. Şuradan oyun kasıyor arkadaşlar biraz. Heh. Evet arkadaşlar orayı da alalım hemen. Ve Red'in de yatağını yok ettik. Şuradan kaçacağım.
Evet arkadaşlar, şuradan. Tamam arkadaşlar, burası okey. Burayı da alt ettik. Benim sayemde burayı da alt ettik. Birisini daha öldü. Birisi daha geberdi arkadaşlar. Hemen gidelim. Green'in de yatağını yok etmişiz. Green kişiler de burada. Bu ölmüş. Hemen onun elmasını alalım arkadaşlarım. 7 dakikadır video falan olmuş. Gidelim. Arkadaşlar hemen şuradan. Alalım arkadaşlar şunu da hemen. Zümrütle bir şey satılmıyor herhalde. Satılıyormuş. Hemen arkadaşlar şuradan şu şeyi alalım. Şimdi şok oldu. Hemen arkadaşlar bu adamı öldürmemiz lazım. Lan oyun oluyor arkadaşlar ya. Ve kazandık arkadaşlar. Tebrikler. Bize tebrikler. De hadi görüşürüz. Bay bay.